Küçük bir kasabada herkesin uzak durduğu bir ayyaş yaşardı. Gününün çoğunu meyhanede geçirir, kimse onunla konuşmaz, ona selam bile vermezdi. Ailesi ve işi çoktan dağılmıştı. Bir gün ayyaş öldü. Fakat ona duyulan hoşnutsuzluk o kadar büyüktü ki cenaze namazını kılacak kimse çıkmadı. Zavallı adamın cenazesi ortada kaldı. Çaresiz kalan karısı kocasının naaşını bir küfeye koyup sırtladı ve iyilikseverliğiyle bilinen çobanın yanına götürdü. Gözyaşları içinde çobandan yardım istedi. Merhametli çoban sessizce bir çukur kazdı ve adamı defnetti. Kasaba halkı ise bu adam kesin cehennemi boylamıştır diye düşünüyordu. Aradan zaman geçti. Kasabanın ileri gelenlerinden biri, ardından imam, rüyalarında Ayyaş'ı cennette gördüler. Rüya gece gece tekrar edince şaşkına döndüler. Merak içinde çobana gidip sordular. Bu adamı gömerken ne dedin, nasıl dua ettin? Çoban şaşırdı. Ben cahil biriyim, dua bilmem ki. Sadece şunu söyledim. Rabbim, şimdiye kadar sen bana birçok misafir gönderdin, ben de hepsini ağırladım. Kırk yılda bir ben de sana bir misafir gönderiyorum, sen de onu şanına yaraşır şekilde ağırla. Bu hikaye, Allah'ın merhametinin sınırı olmadığını ve insanların zahire göre hüküm verdiğini, fakat Allah'ın kalpleri bildiğini hatırlatır. Toplumun kalemi der ki, kimseyi dış görünüşüne, hatasına ya da hayatına bakarak yargılama. Sen zahiri görürsün, Allah ise kalbi bilir. Bazen insanların hor gördüğü bir kul, Allah'ın katında çok değerlidir.